Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Mut'a nikahı ve teravih namazı konusu gündemde çok soruluyor. Bu konu üstünde duracağız. Malum Peygamberimizden aleyhissalatü vesselam önce cahiliye döneminde kadının hiçbir hukuku yoktu. Çünkü Araplar ava çıkıp avlanmayan ve silahla düşmanla savaşmayan kadının hiçbir hakkı yoktur derlerdi. Bu sebeple bir erkek istediği kadar kadınla evlenir ve istediği kadar mut'a nikahı şeklinde bir nikahla evlenip süresi dolunca da onu boşanmış ve serbest bırakmış olurdu. Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede nazil oldu. Ee, Mekke döneminde emir ve yasaklar yoktu. Ancak onuncu senesinde Miraç'la farz kılınan beş vakit namaz dışında hiçbir hüküm getirmemişti. Ee, Kur'an-ı Kerim o zaman iman ve ahlak konusu üstünde duruyordu. Bunu da Peygamberlerin aleyhissalatü vesselam tevhid mücadeleleri ve ahlakı ile ilgili ayetler, sureler nazil olduğu için iman konusu üzerinde duruyor. İmanların takviye edilmesi, şirkten insanların kurtulması için e, gerekli delilleri ortaya koyuyordu. Bunun için Kur'an-ı Kerim e, Mekke'de on üç sene içerisinde dört bin beş yüz ayet nazil oldu. Yani Kur'an-ı Kerim'in dörtte üçü nazil oldu ve bu dörtte üçü Kur'an-ı Kerim'in üç bin ayetiyle tevhidden, Allah'ın varlığı, birliği, sıfatları, kainattaki kudret tecellileri ve üç bin ayetli de ölüm, kıyamet ve haşir gibi önemli meseleler üzerinde durdu. Dolayısıyla imanları tahkim etti, imanları kalplere yerleşmesini sağladı. Daha sonra Medine döneminde ahkamla ilgili ayetler nazil oldu ki bu ahkamla ilgili ayetlerin de hepsi e, mükerrerleriyle beraber üç yüz yirmi veya ahlaki hadislerle beraber, ayetlerle beraber beş yüz kadar ahkam ayetinin bulunduğu İslam hukukçuları tarafından, fakihler tarafından ifade edilmiş. Bunların içerisinde elli tane emir ve yasak vardır. Mesela namaz, oruç e, gibi ibadetler e, tekrar edilmiş. Mesela namaz ve zekat otuzdan fazla beraber olarak tekrar tekrar zikredilmiş ve emredilmiştir. E, dolayısıyla e, o zaman insanların deme damarlarına karışmış olan, adet haline gelen e, işte içki içmek, e, faizle alışveriş yapmak, işte e, evlilik, çok evlilik, kölelik gibi hususlar e, tedrici bir şekilde imanın kuvvetiyle ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Yani Kur'an-ı Kerim tedrici bir metotla ne yapıyor? Yavaş yavaş ortadan kaldırıyor. Mesela içkiyi Cenab-ı Allah üç e, safhada, üç kademede kaldırmıştır.
E, ilk nazil olan ayette içki yasaklanmamış ama içkinin daha zararlı olduğu ifade edilmiş. Sonra içkiliyken namaza yaklaşmayın denilmiş. Ondan sonra içki ve fal okları ve, e, tamamen yasaklanmıştır. Bunun gibi mesela faiz dört aşamada ortadan kaldırılmış. E, dolayısıyla e, imanın gücüyle zaman içerisinde kademe kademe ne yapılmış? Alıştıra alıştıra ve kötü adetler ortadan kaldırılmış, iyi adetler yerine konmuştur. Evet, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize de emir ve yasak koyma hususunda yetki vermiştir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Cenab-ı Hak kendisini yetki vermesiyle Kur'an-ı Kerim'de olmayan bazı hususları yasaklamıştır. Ve bazı hususlarda emirler vermiştir. Bunu Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Haşr suresinde Peygamber size neyi emrederse ona itaat edin, neyi yasaklarsa ondan da sakının diye Cenab-ı Hak e, bize emrediyor. Yani Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine, yasağına ve sünnetine uymaya ne yapıyor? Davet ediyor. Onun için e, bazıları mesela işte Peygamberin hadislerini Kur'an'a vuracaksınız. E, Kur'an-ı Kerim'de e, efendime söyleyeyim yoksa o hadis değildir tarzındaki bir anlayış Şia'nın ve e, haricilerin kendi heva ve heveslerine göre peygamberin yerine kendilerini koyup sünnet kabul etmeyenlerin iddiasıdır. Ve bununla ilgili olarak Celaleddin Suyuti Hazretleri dokuzuncu asrın müceddidi böyle bir hadisin olmadığına dair bir risale neşretmiştir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emir ve yasak koyma yetkisi vardır. Bunlardan birisi de nedir? Mut'a nikahının yasaklanmasıdır. Evet, nikahla ilgili ahkam nazil olup kadının nafaka ve miras hakları verildikten sonra, ki Kur'an-ı Kerim kadına e, nafaka hakkını, nikah hakkını ve miras hakkını vermiştir. E, bu kadın hukukunu korumak içindir. E, bu haklar verildikten sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nafaka hakkını ve miras hakkını e, ortadan kaldıran, yani kadını bu haklardan mahrum eden mut'a nikahını da yasaklamıştır. Çünkü mut'a nikahında ne var? Kadının böyle bir hakkı yok. Bir müddet sonra boşuyorsunuz. Ne nafaka hakkı var, ne miras hakkına sahip. Dolayısıyla ortada kalıyor. E, dolayısıyla e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in bu ahkamının uygulanması için o mut'a nikahını ne yapmıştır? Ortadan kaldırmıştır.
E, bu konuda e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle hadisleri var. Buhari ve Müslim'de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan gelen bir rivayete göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'de ehli eşek etinin yenmesini ve mut'a nikahını yasakladı buyuruyor. Daha sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında bu yasağa uyulmadığına dair haberler alınca Hazreti Ömer radıyallahu anh minbere çıkıyor. Allah'a hamdü senadan sonra Resulullah kadınlarla mut'a nikahını yasakladıktan sonra bazı kimselere ne oluyor ki mut'a nikahına tevessül ediyorlar diyor. Ve bunun kesin yasaklandığını ifade ediyor. Sonra valilere bu konuda genelge gönderiyor. Diyor ki sakın ha mut'a nikahıyla nikahlananları engelleyin. E onun için bazıları işte Hazreti Ömer yasaklamış diyorlar. Hayır. Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yasağının uyulmadığını görünce bunu uyulması için valilere genelge gönderiyor. Aynı şekilde teravih namazı da böyledir. Yani teravih namazı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında kılınıyordu. Ama ferdi kılınıyordu. Ee, sonradan ihmal edilmeye başlandı. Yani bazıları kılmamaya başladılar. Bazıları işte sekiz rekat kılıp bırakıyorlardı. Onun üzerine işte Hazreti Ömer radıyallahu anh e, cemaatle kılınmasını emretti ve yirmi rekat olarak kılınmasını sağladı. Bunu da yine genelgeyle valilere gönderdi. Dedi ki valiler sizin görevlerinizden birisi de ahkam-ı ilahiyi, peygamberin sünnetini muhafaza etmek, korumaktır. Dolayısıyla siz yirmi rekat olarak teravih kıldıracaksınız ve bu şekilde kılınmasını sağlayacaksınız diye genelge gönderdi. Sonra Hazreti Ali radıyallahu anh zamanında da yine Hazreti Ali aynı şekilde bir genelge göndererek bu ihmal edilenlerin önünü almak için yine resmi kanalla yirmi rekat kıldırılmasını sağladı. Yani bunu Hazreti Ömer radıyallahu anh olsun, Hazreti Ali radıyallahu anh olsun kendilerinden haşa uydurmadılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini ihya etmek, muhafaza etmek kastıyla bunu yaptılar. Çünkü Peygamberimiz böyle yapmıştı, böyle emretmişti. Ancak o zaman ferdi kılınıyordu. Bu sünnetin devamını sağlamak için Hazreti Ömer ne yapmıştır? Cemaatle kılınması konusunda içtihadını yapmıştır. Ve bunu İslam alimleri dört mezhep Hulefa Raşidinin bu uygulamasını ne yapmıştır? E, devam ettirmişlerdir. Ve bunu e, sistemi hale getirmişlerdir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam benim sünnetime ve Hulefai Raşidin'in sünnetine uyun buyuruyor. Dolayısıyla Hulefai Raşidin de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini ihya etme konusunda bu önlemleri alıyorlar. Bu şekilde tavsiyede bulunuyorlar. Onun için gerek mut'a nikahı, gerekse bu yasa, mut'a nikahının yasağı, yasaklanması, gerekse efendim teravih namazının kılınması Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yasaklaması ve kıldırmasıyladır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.